Uzun süre yaklaşık 2001'den 2008'e kadar, 2008 yılına kadar genel sekreterlik yaptım. Hem Fazilet Partisi'nde hem kapatıldıktan sonra kurulan Saadet Partisi'nde genel sekreterlik yaptım. O dönemde zaten Genel Rahmetli Erbakan hocamız biliyorsunuz yasaklıydı, siyasete yasaklıydı. Ancak bendeniz Erbakan hocamla yasaklı olduğu sürece de sık sık görüşen bir insanım. Hatta vefat ettiği gün bile bizi görevli olarak il divanında bulunmak üzere Erzurum'a göndermişti. Vefat haberi biz Erzurum'da almıştık. Şimdi o saat aklıma geliyor. Gerçekten çok hüzünlü bir saatti. Hiç unutamayacağım bir saatti. Bu vakit gelmişken ruhu için bir kere Fatiha okumak isterim müsaadenizle. Allahümme salli ala. Rahmetli Erbakan hocamla çalışmak yani her insana nasip olmayacak bir görevdir. Hem onur verici bir görev hem de çok da zor bir görevdir. Çünkü rahmetli hocam her işini sağlam yapılmasını isterdi. Hiç eksik bırakılmasını istemezdi. Hep bardağın boş tarafını hesabını sorardı. Bunu da kendisi mükemmelliyetçi olduğu için herkesin de çalışmalarda mükemmel olmasını arzu etmiş olmasındandı. Çok az uyuyan, neredeyse 3-4 saat uykuyla yetinen bir insandı. Ömrünün önemli büyük bir kısmını çalışmakla geçirmiş bir insandı. Bütün hayatının hedefinde tek bir şey vardı, ahiret önceliği olmak. Yani her yaptığı işte insanı düşünür, kendi hayatının sonunu düşünür.
Güzel bir duygu. Tabii yani. Yoksa kitap öyle olmuş, böyle olmuş şey çağırır. Özel durumlar varsa başbakanlığın dışında o konu hakkındaki fikirlerimizi de arzu ederdi. Bu resimde onlardan bir. 11 aylık iktidara rağmen rahmetli hocam çok büyük bir başarı göstermiştir. Gönül dilerdi ki bu süre daha fazla olsun ve ülkemize çok daha fazla hizmet edelim. Bir şey bitirmeden hiç gitmezdi ve benim bir bürokrat olarak çok takdir ettiğim bir özelliği var. Onu hasreten belirtmeyi arzu ediyorum. Bize bir sorumluluk verdiğinde ve yetki verdiğinde hiçbir bakan ya da milletvekili onu değiştiremezdi. Hocam ilginç bir özelliği de var. Önce bir yetkiyi veriyor. Yapıp yapamadığınızı kontrol ederek, bizzat kontrol ederek ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci görevleri yüklüyor. Sonuç yoksa istediğiniz kadar bahane uydurun. Çok da bir esprisi olmazdı hoca için. Siz şunu yapmalısınız. Ben şunu yaptım, bunu yaptım. Hocam sonuçta bu derdik. Bizi bir araya toplardı akşamları belli konularda istişare için.
Bizim ünvanımızın önemi yoktu. Herkes fikrini söylerdi. Sonra derdi ki bu işin sorumlusu şu. Efendim ben müsteşarmışım, diğer arkadaş bakanmış. Bunun hoca, biz hepimiz hocanın talebesiydik dürüstçe. Benim tanıdığım en iyi idarecilerden biriydi. Biri değil, en iyisiydi. Keşke hocam ülkeye daha çok hizmet edecek fırsatı bulabilmiş olsaydı. İlim noktasında bir şeyi getirirseniz hocanın önüne sonuna kadar sizi dinlerdi. Aklında sorular varsa sorardı. Aklındaki soruları sorar. Ona uygun. Sizin düşüncelerinizi bir defa hürmet ediyordu. Ama aklı bir şeyde rahatsızlık duyuyorsa onu mutlaka sorardı. Hocam tekerlekli sandalyede dahi Türkiye için yüreği sızlayan bir insan. Bunu herkes biliyor. Yani ömrünün sonuna kadar inanıyorum ki ya da gücünün yettiği son ana kadar Türkiye'nin problemleriyle hemhal olmuştur. Bu da bizim için çok güzel bir örnektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.